Bak Toralei, yeni kankaların geliyor.
Kendine gel lütfen Miyavlodi. Sırf annelerinin kayıp günlüğünü bulmaları için daha iyice bir plan yaptım diye bu kanka olduğumuz anlamına gelmez.
Gerçekten mi? Çünkü durmadan onlarla ne kadar eğlendiğini miyavlayıp durdun. Ben de sandım ki...
Yeter artık. Herkes toplansın ve şu sömestr sınavını halledelim.
Bizim ödevimiz ne olacak acaba? Umarım moda şovudur. Kurt sürüsü moda gösterisi yaşasın.
Merhaba, ben Clawdeen. Sanırım tanışmadık.
Ben de fare Cetes, bu da Kokar Carates.
Bana öyle deme. Kokar Carates benim resmi adım. Tez diyebilirsin.
Kurt fareler ve kurt kokarcalar olduğunu bilmiyordum.
Biz kurt yaratıkların ilgi çekmeye ihtiyaç duymuyor olması var olmadığımız anlamına gelmiyor.
Peki kurt sınavları nasıl?
Bir sürü Toralay'ın bize emir yağdırması gibi.
Evet, biz her zaman ağlıyoruz. Öyle değil mi?
Evet. Toralei işini bilir.
Pençeşem. Toralei ne derse yapacağız ve geçeceğiz.
Sonra da kanlı ay tutulması için gerekli şeyleri hazır eder ve annemi geri getiririz.
Ödevimiz bu olmalı.
Pek eski sınav perisi girişine benzemedi. Merhaba tüylü tüy yumaklarım. Ben Bayan Ziz, yeni fakülte danışmanı ve eski canavarlar okulu öğrencisiyim. Çoğunuzun ailesini tanıyorum. Hatta Dracula hala diş teli takarken birlikte canavar balosuna gitmiştik.
Güzel. Ama bunun sınavlarımızla ne ilgisi var?
Nostaljiye zaman yok ha? Sen Toralei olmalısın. Kurt hükümdar Katerina Strip'in kızı.
Evet, kesinlikle. O benim.
Pekala Toralei ve diğer kurt yaratıklar. Ödeviniz eskiden benim yaptığım gibi Klopman elmasını alıp getirmek. Efsaneye göre canavarlar okulu yakınlarında bulunan anlatılmayan güce sahip gizemli bir mücevher. Bu bir sürü projesi. Eğer biri başarısız olursa hepiniz başarısız olursunuz.